Sevgili arkadaşlar merhaba. Bu nedir? Ben de bilmiyorum. Monopoly. Monopoly diye bir oyun. Oyunun nasıl oynandığını bilmiyorum ama Ertuğrul abiniz bana bunu öğretecek. Birazdan başlayacağız. Bakalım nasıl bir oyun. Şöyle bir kağıtları var.
Para onlar.
Kartları var.
Para bunlar.
Paraymış bunlar. Ha, şunlar var, ne işe yarıyor bilmiyorum.
Onlar ev, arazi, arsa, tapu.
Ha dur. Ev alacağız o zaman biz.
Tabii.
Kazanıyoruz o zaman. Şimdi düzeneye kurduk.
Paralarımızı dağıttık.
Paralarımızı dağıttık. Paralarımız kaç liramız var Ertuğrul?
Bu 4 kişilik bu. 372'şer bin lira oyuncu başına para var. Burada da şeylerimiz var. Uçak, karakterler, uçak, tekne, araba, motor.
Karakterler. Okey.
En küçüğünden başlıyoruz. Başlangıç noktasına geliyoruz. Ondan sonra zarlarımız var. Zar atıyoruz. İşte 3, 5, 12'ye kadar yürüme mesafelerimiz var. Buraların üstüne geldiğiniz zaman servete açıyorsunuz. Yazanını okuyorsunuz. Paraysa para veriyor, yerse yer veriyor. Godes, mesela şuraya geldiğiniz zaman Godes'e gidiyorsunuz.
Ziyaretçi.
Otomatikman Godes'e şey yapıyorsunuz.
Oh.
Tam tur yaptığınız zaman size kasa para ödüyor. Paraları çoğaldıkça buradan yerler satın alıyorsunuz ve satın aldığınız yerin üstüne başka bir oyuncu geldiği zaman size para ödemek, kira ödüyor.
Kira ödüyor.
Kira ödüyor. Peki anladım.
Aynen bu şekilde.
Hadi başlayalım o zaman.
Evet, karakterleri seçin.
Şimdi bir karakter seçelim. Ne istiyorsun Murat?
Ben uçak alayım.
Ben de denizi sevdiğim için şöyle bir kayık alayım.
Koyun başlangıç noktasına. Biz de alalım bir tane şey. Opel Corsa.
Opel Corsa.
Hayır, bu olmaz.
<laughs> O da güzeldi.
Opel Corsa.
Bu seninki. Küçükten başlıyoruz.
Ha, küçükten mi? Tamam işte Opel Corsa'dan başladık.
Küçükten kandırmaya başladı bu. Hemen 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 yani hemen başladı ya.
Evet. Hemen olmaz.
Evet. Murat Bey buyurun başlayabilirsiniz.
Yok lütfen sen başla. Olmaz.
Olmaz, misafirimiz.
Ustalar önden.
Şimdi zarımızı atıyoruz. Ne geldi? 8 geldi. Ben buradan 8 sayarak gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kodese geldi.
Ben Kodes'e geldim. Tekrardan Kodes'e gidiyorum. Bekliyorum.
Aa iyiymiş bu.
Ve bir tur oynamıyorum.
Öyle mi?
Sıra bende.
Tabii ki.
Tabii biz oynayacağız.
Cezalı.
Aynen.
Devam. Güzelmiş bak bu hoşuma gitti.
11.
11.
Pardon. Pardon,
Önemli değil.
Benim
pardon, pardon.
Önemli değil.
uçağım nerede? Uçağımı alayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
8, 9, 10, 11 buraya giriyor. Açıyoruz.
Saray bahçesi.
Saray bahçesi 40 bin lira alıyor musunuz?
Bir bakalım. Saray bahçesinde kart kurallarını ben alayım ben orayı.
Duymuyoruz efendim.
40 bin lira kasaya para ödüyorsunuz.
Saray bahçesi benimdir.
Tamam.
Saray bahçesi.
10.000 lira alayım sizden. Kasaya şöyle koyun.
Kasaya şöyle 50 bine alıyoruz ve 10 bin lira 5, 5, 10 bin lira iade ediyoruz.
Para üstümü alayım. Para üstümü aldım.
Sıra bende diyorum.
8.
5, 8.
Sen de benim gibi çok güldün ya bana, Godes'e giriyorsun sen de.
Eyvah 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 eyvah.
Hadi geç oraya.
Buradan aldık buraya geldik. Şimdi ayda gülme komşuna gelir başına derler.
Aynen. İkimiz de bekliyoruz. Sen bir tur oynuyorsun şimdi.
Ben bir daha oynuyorum, doğru mu?
Evet.
Hep senin yüzünden. Sana güldük başımıza geldi.
Sizin adınıza
<laughs>
Gülme, gülme komşuna gelirmiş başına.
üzülüyorum. Sizin adınıza üzülüyorum.
Evet.
Çok belli oluyor.
7.
Evet.
Belli oluyor üzüldüğün.
<laughs> Ben her yere alayım, siz orada Kodes'te bekleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Kodeste kaldık ya.
Şans.
Şans kartı açacağım bakalım.
Çekiyorsunuz bir tane şans kartını okuyorsunuz.
Şans. Piyango bileti aldın. 100K kazanmak için atman gereken zar çift 1, 8, 12, 5, 12.
E at bakalım o zaman.
Tamam.
Hadi bakalım.
6.
6 alamadım.
Alamadınız.
Ağlamadan kaldı.
Kaldı.
Ama olur mu? Bak 5, 12. 5 ile 12 arası. 5 yıldızım var.
Arası mı?
Ha.
Tabii ki. 100K kazanıyorum şimdi.
100K size para ödüyoruz o zaman. 100 bin lira.
Evet.
Ha.
Şanslı funda bir daha atıyorsunuz 10 yıldız.
Vallahi şanslı ha.
Yine alta koyalım.
Evet. Buyurun.
Biz tıkıldık kodese şimdi.
Bana 100 lira ödememi.
Yaptım, ödemenizi yaptım.
Tamam, bir tur daha şimdi hakkım var.
Biz hapisteyiz.
Siz hapiste.
Eyvah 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 eyvah.
7.
B6.
6.
Neyse.
6.
6.
6 6.
Nerede uçağım? 6.
Sen de Kodes'tesin.
Siz hep bekleyin. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Oley! Şimdi.
Hadi hepimiz
Şimdi
Şimdi
kadeste kaldık.
Kodes'te.
ne oluyor?
Şimdi biz sıradan
Sen çıkıyorsun önce.
<laughs> Şimdi
başlıyoruz artık.
Devam.
artık çıkıyoruz.
10.
10.
Opel Corsa'mı da alayım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Neymiş o?
Milyoner hayatından bir kart çekeceksiniz.
Milyoner hayatı.
Bu muydu?
Evet.
Çekiyoruz ve okuyoruz. Milyoner hayatı. Şoförün seni 5 hane ileri götürdü. İleri veya aşağıdaki miktarda bahşiş öde. Hadi bakalım. Çok güzelsin.
Heh, bu şimdi iyi miydi kötü müydü?
İleri gittiğin kadar bahşiş ödeyeceksin.
Bahşiş öde. 1 yıldıza 10K, 2 yıldıza 25K, 3 yıldıza 50K. Yani 50 bin lira.
Bir tane atlayacaksın, 10K ödeyeceksin.
1, hayır 5. Şoförünüz diyor 5 şey hane ileri götürdü diyor.
Evet.
Ha, tamam.
1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5. Yani
Bir saniye, şimdi biz
Önce bir paranı öde.
göl kenarında var.
ne ödüyoruz biz buraya?
Oraya şoförün götürdüğünün parası 5K gitti.
10 lira ödüyoruz.
10 lira öde.
10 bini veriyoruz.
Paralar sağlam kasada duruyor. <laughs>
Başlangıçtan her geçen para alıyor bu arada.
10 bin lira geri
Bilginiz olsun.
Öyle mi?
alıyoruz.
Ama onlar direkt şimdi kodese girdiği için tur atmadılar.
Şimdi atamadık tur.
Tur atmadıkları için.
Yani.
Şimdi burası neymiş? 20.000K. Ben burayı da alıyorum. 20.000K. Veriyorum kasaya 20, 30 bin lira alıyorum.
Ama yalnız ben şu şeyi istiyorum.
Beni kandırmıyorsunuz değil mi siz?
Hayır. Saray bahçesini satın aldım ben. Tapum nerede benim? Saray bahçesi tapumu vermediniz.
Saray bahçesi. Ne renkti o?
Ana iyiymiş. Güzel bir oyun ha bu.
Evet, saray
Mor mu?
Kadının tapusunu versenize.
bahçesi.
Ha, tapusunu verin.
Tapumu vermediniz.
Al saray bahçesi.
Parayı verdi tapuyu alamadı.
Ben nereye almıştım?
Tapu daire başkanı göl kenarı mı?
Maviyi alıyorum. Tamam, ben göl kenarını alayım.
Ben saray aldım.
İnşallah o göl kenarına.
Ya biz daha bir toprak alamadık. Ne oluyor? Siz parsellediniz her yeri.
O göl kenarına girerseniz de alırsınız.
Daha birer tane aldık. Evet, sıra sizde.
Allah Allah ya.
Evet, şunu tekrardan alta koyuyoruz. Atıyorsun. 8.
8 abi 8.
Şuraya gel, şanslısın. Pardon pardon.
Nasıl?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Başlangıca geldik.
Başlangıca geldim.
Başlangıçta giriyorsun.
Tamam.
Sıra bende.
Ben bir daha mı bekleyeceğim?
Başladığım yere geri geldim ya.
Hayır bekleyeceğim. Tabii sen bir tur bekleyeceksin.
Ben olduğum yerde sayıp duruyorum.
Tamam, ikinci tura geçtim ya.
Ha tamam. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1, 2.
Eğlence şehri 55 bin liraymış. Burada ne yazıyor? Çok cömertsin.
Öylesin.
Bu haneyi satın al ya da açık arttırmaya çıkarsın. Sonra her oyuncuda 20K öde. Hayda. 55 bin K'ya burayı alıyorum.
55.000.
Şöyle 60 bin lira kasaya veriyorum. 50 bin.
60 bin, 5 bin alıyorum.
Orada.
20'şer K'da size para ödeyeceğim ben. Ne?
Alalım. Para iyidir.
Vallahi güzelmiş ya. Şu 50 bini bozuyorum. 20, 40, 50 bin alıyorum. 20K sana veriyorum hediye. 20K da size veriyorum hediye.
Güzel. De siz toprak sahibi oluyorsunuz.
Allah bereket versin.
Biz bir taraftan hiçbir şey sahibi olamadık.
Şimdi başlayacaksın artık, sen start'a yeni geldin.
Daha starttayım, başlangıçtayım ya.
Yeni geldin.
Murat Bey ne diyorsunuz bu konu hakkında ya?
Sıra kimde?
Bu para hakkında çok heyecanlı ve çok dikkatli olmak gerekiyor.
Murat Bey?
Çünkü bunlar beni kandırıyor gibime geliyor.
Hayır.
Elimden topraklarımı aldılar.
Kesinlikle.
Bu demek oluyor ki
Evleri aldılar. Eğlence evlerini aldılar arkadaşlar.
Daha yeni aldık daha.
Ya şuna bak ya.
ticarette iyi değilmişsiniz demek Murat Bey.
Öğreneceğiz. Zarı da sürekli bunlar atıyor he.
10. Artık ben Kodes'ten çıkma zamanım geldi.
Bu adama da zar verseniz Allah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bana da versenize ya. Ben
Milyoner hayatı. Ben bir kart çekeceğim.
milyoner hayatı.
<clears throat> Ama yalnız sizi korkutmak istemiyorum da benim bir servet kartım var. Biriniz benim sizlerin kartlarından, tapularından birini alabilirim.
Yapma ya.
Haberiniz olsun. Evet.
Zaten 3 kuruş paramız var, onu gözüktü sende.
Maalesef. Yurt dışındaki yatırımların kazanç getirdi.
Allah Allah.
Alman gereken miktar 50K.
Kasa size 50K mı ödüyor?
Ama 10K birincideyim daha ben. Birinci sıradayım.
Hı, birinci sırada 10K vereceğim.
10K alacağım.
Buyurunuz 10K.
Oh be, en azından fazla para gitmedi kasadan.
Beyler, hanımlar, çocuklar, arkadaşlar, bu oyun o kadar zevkli bir oyun ki bakın ben neler aldım, neler neler ev aldık, arsa aldık, tekne aldık vesaire. Yalnız benim paralarımın hepsini yuttu bunlar. Aldılar bunlar benim paralarımın hepsini ya.
Daha dur bakalım.
Yalnız bunu biz biraz çok uzun bir oyun olduğu için sevgili arkadaşlar sonuna doğru tekrar sizlerle paylaşmak istedik.
60 bin lira.
Gördüğünüz gibi buralarda
Kaç tane ev aldın Murat?
ben mi?
İki
3, 6.
1, 2, 2 tane
tane ev almış.
Arsaları var.
Arsalarım var.
arsalar var.
8 tane arsası var.
Ama bu kadar acemiliğe göre iyi de siz beni kandırdığınız gibi mi geliyor?
Tabii.
Bakar mısınız şunların evindeki paralara, arsalara vesaire, evlere?
Benim evet, benim 3 tane arsam, 6 tane arsam var.
Benim 3, 5, 7, 8 tane.
3 tane evim var.
3 tane evim var. Son model limuzinim var.
Kira ödeyeceksiniz Murat Bey.
Ya benim
Buradan geçtikçe kira ödeyeceksiniz.
İşte kira ödeyecek.
Yapacak bir şey yok.
aklımdaki ne biliyor musunuz? Ortadaki paralar. Şimdi o paraları almış olsaydım.
O paraları da alamazsınız.
O paralar kasada.
Başlıyoruz. 60 bin lira daha para kazanırsam milyoner oluyorum ve eğleniyorsunuz.
Yani
Tabii.
eyvah eyvah.
Şu anda 962 bin lira param var.
Bende para kalmadı. Bu nasıl oldu? Bak 100, 200, 300, 362 bin lira var ya.
Var gene 3, 300 E. Mış. Tamam, evlerin, arsaların, arazilerin var. Daha ne istiyorsun?
İyi de kardeş yani senin önünde para yığılıyken yani.
Atıyorum ve başlıyorum.
Başla bakalım.
7.
7. Devam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sarı kimdeymiş? Bendeymiş.
Sen de.
Neyi varmış bende? Yat limanı kimde?
Yattım hani.
Sende oğlum yat limanı var.
Şu.
Ne o?
Yat limanını almışsın, haberin yok.
Aldım onu. Para verdik de aldık yani.
Ha.
Allah Allah.
Bak ne diyor?
Şimdi kira ödeyecek sana.
3. seviyedeyiz. Biz sana para vereceğiz.
Ertuğrul Bey kira ödeyecek.
Alayım abi.
Ne kadar ödeyecekmişiz 3. seviyede?
Üçüncü seviyede 2, 2, 70K mı?
70K.
170K.
170K mı? Yok ya.
Yok.
70K ya.
Vallahi Allah. Nerede 70K?
Evet evet.
Emin misin? Bak kandırıyorsunuz beni ya.
Evet ya.
Elimden evimi barkımı aldınız.
Üçüncü seviyedeyiz.
Her şeyimi aldınız.
250K vereceğim size. Buyurunuz Murat Bey.
Alalım.
250K.
Bak bu iyi oldu ha. Paraları seviyorum ben ya.
Ağlıyorsun ağlıyorsun para kazanıyorsun.
Abi yani
Buyurun.
Ben de
öğreniyoruz.
Evet.
evet. Ben siz hani öyle konuşuyorsunuz ama ben sizi yeneceğim yani.
7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Funda Hanım kırmızı bölge.
O bende.
Sıra yok.
Bende. Sıkıntı yok. Sıra sizde Murat Bey.
Sizde Murat Bey.
Ben kira da ödemiyorum.
Allah Allah.
Bir şeyim de yok.
8.
8.
Şu tekneler, en büyük tekneden başlayacaksın.
4.
Bu tarafa doğru gidiyorsunuz.
Yapma ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
Anam yanımdasın Muratçım. Ne orası?
Sörf koyu.
Sörf koyu.
Evet, sörf koyuna geldik.
Evimiz yok. 95.000 K alayım sizden.
Yapma ya.
Tabii ki.
Şimdi ben para vereceğim.
Tabii ki.
Ya ben para vermeyi sevmiyorum ama almayı seveyim.
Yapacak bir şey yok.
Evet, kira ödemek
Alayım.
Şöyle efendim 5 alayım geri.
zorundasınız.
95. 5 alayım.
Buyurunuz Murat Bey. Ben paralarımı sayayım.
100 lira ver, 5 lira al bu iş.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 900, 922 bin liram var.
Oo, bitti. Ne ya? 1, 2. 2000 lira sonra milyoner misin?
920, 70 bin sonra.
70 bin lira.
Sıra bende mi?
Ha, sende.
Hayır bende.
Yok, Ertuğrul da sıra.
Ha, pardon, pardon.
Pardon. Özür dilerim.
12. Vay maşallah.
12.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ne yaptı o ya?
Şunu kasadan 170 bin K alıyorum ben.
Aba.
Tabii tura atladığım için.
Nasıl ya?
Tabii ki
Bu o zaman kazandı.
150,
Kazandı.
Elendik mi, bana mı öyle geliyor?
Biz elendik.
170 bin.
Bak fazla alma ha.
170 bin. 800 bin lira param vardı. 800, 922 bin, 1 milyon 22 bin, 1 milyon 72 bin, 1 milyon 92 bin lira. Hepinize geçmiş olsun.
Sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi acemi diye elimden tarlalarımı, tapanlarımı, her şeyimi aldılar. Böyle olmaz ki ya. Çok zevkli bir oyun. Bu 3 kişiyle de oynanabiliyor, 4 kişiyle de, doğru mu?
Doğru.
<laughs> Doğru.
4 kişiyle de oynanabiliyor. Aile arasında tavsiye ediyorum. Bu arada kanalımızı beğenip abone olmayı ve sevdiğiniz insanlarla bu mutluluğu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.